Güzel bir gündü. Her açıdan.
Bence de. Tuğçe'nin annesine sen söyledin değil mi?
Bilmem. Belki de.
O zaman istediğin oldu. Tuğçe'nin en çok korktuğu şey.
Sevgilinin aranı bozduysam kusura bakma.
Ceza kesilmeyen bir ben kaldım. Aramız düzeldi mi?
Bilmiyorum ki. Ben galiba seni affettim. Mavi gözlerin hatırına.
Seni bir daha kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim.
Bence de vermemelisin.
Sen benim için çok değerlisin.
Farkındayım. Gelmiyor musun?
Başka gidecek yerim mi var?
Benim de uykum yok.
Ben geç geliyorum. Ne oldu?
Basamıyorum, yardım et.
Tamam, tamam. Bu sefer kucağıma alıyorum. İtiraz istemem.
Kader. Bak böyle. Ağır mıyım?
Yavaş.
Tamam geçti.
Tamam, iyi mi?
İyiyim. Müzik açsana.
Müzik. Nasıl çalışıyor bu?
Bu şarkıya bayılıyorum.
Hadi ya. İyi, ben gideyim artık.
Gitme. Yanımda kal. Neden bana öyle bakıyorsun?
Bakmıyorum.
Ali, beni niye öptün?
Oraya geri dönmesek?
Dönmek istiyorum. Ne olduysa o an oldu.
Ben bilmiyorum. Kendinden uzaklaştırmak için.
Öyle miydi? Hiçbir şey hissetmeden öylesine miydi?
Bunları konuştuk, ben gideyim.
Cevap vermeden gitmek yok.
Zorlama.
Yine uzaklaştıracak mısın beni kendinden?
Gerçekten zorluyorsun.
Senin için o kadar sıradansa hayır dersin, konu kapanır.
Neyin peşindesin sen Selin?
Gerçeği. Ali beni çok üzdün. Çok canım yandı. Bu kadarını hak ediyorum. Beni niye öptün?
Ben böyleyim işte. Benim sağım solum belli olmaz. Şimdi çok gerildim ve gitmek istiyorum, tamam mı?
Kaç tamam. Yüzleşmek bile istemiyorsun.
Beni zorlama.
Zorluyorum. Ne yaparsın?
Beni zorlama. Tavsiye etmem.
Ne yaparsın? Yine mi öpersin? Ne yapıyorsun sen be? Sen böyle bir şey nasıl cesaret edebiliyorsun? Çık dışarı Ali. Çık! Senin canını yakacağım demiştim Ali. Şimdi herkesle ödeşmiş oldum.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa.